Yani diyeceğim ki sizin kızınız olsaydı eğer bu, bu durumda olan. Yani benim bir gözüm görmüyor. Hani yüzüm bu halde, ne kadar iyileşeceğim bilmiyorum. O ise hani belki tahliye, belki de bir, iki, üç yıl deniliyor. Gerçekten başımdan aşağı kaynar sular döküldü bunu duyunca. Hani benim istediğim, yani benim çektiğim, çektiğimin yani bir katını çekse bile içim soğumaz ama keşke öyle bir şey olsa. Hani bizim çektiğimiz acıları çekemez. Müebbet alsa bile gerçekten benim içim soğumaz. Çünkü bizim çektiğimiz acılar o kadar kolay acılar değil. Yani bir iki yıla sığmaz.
Dahil olmadık çünkü e, Berfin Özek maalesef asitli saldırganı affetti. Kendisiyle bu konuda e, doğabilecek hukuki sonuçları görüşmemize rağmen e, sanığı affetmek konusunda ısrarlı olduğunu söyledi. E, Kadın platformunun ilkeleri gereği e, öldüren sevgi istemiyoruz. Bu sebeple Berfin Özek'in iradesini tahakküm altına da alamayacağımıza verdiği şikayet dilekçesini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ayrıca şikayet dilekçesiyle birlikte avukatlar olarak bizleri de azletmiş bulunuyor. Kendisinin avukatı değilim.